Bahçeli'nin de ortak olduğu koalisyon hükümeti döneminde yolsuzlukla ve yoksullukla mücadele konusunda doğru dürüst bir şey yapılamadığı gibi şeker ve tütün yasalarıyla çiftçi bir daha belini doğrultamaz duruma düşürüldü. I M F ile yapılan anlaşmaların ve ulusal programda M H P'nin de imzası vardı. Bayındırlık Bakanı Koray Aydın'ın deprem konutları ile ilgili iddialar nedeniyle istifası partinin imajını da sarstı. Enis Öksüz ve Kemal Derviş arasındaki uzlaşmazlık M H P'nin Öksüz'ü feda etmesiyle son buldu. M H P'li Ulaştırma Bakanı Enis Öksüz, Türk Telekom'un özelleştirmesine yaptığı itirazlar nedeniyle Kasım iki bindeki ekonomik krizin tetiklenmesinde büyük rol oynamıştı. Aynı inadını hala sürdürüyordu. Aslında sürdürmekte zorundaydı. Çünkü on binlerce çalışanı bulunan Türk Telekom o dönem M H P'li kadrolaşmanın önemli kalelerinden biriydi. Özelleştirme ve Ulaştırma Bakanlığı'nın bu şirket üzerindeki gücünün budanması M H P'nin işine gelen bir durum değildi.
Enis Öksüz'ün istifası o dönemde basında da geniş yer bulmuştu. Oktay Ekşi on sekiz Temmuz iki bin bir'de Hürriyet'teki köşesinden ve nihayet gitti diyordu. Ülkücü M H P'nin en vatanperver evlatlarından biri olan Ulaştırma Bakanı Enis Öksüz, Türkiye ekonomisinin belki de yıkılmasına yol açacak her şeyde ısrar ettikten sonra istifa etti. Ben diyor özetle son on beş gündür yokum. Türk Telekom konusu da yok. Ekonomide bozukluk varsa bu işten sorumlu olanlara sorun. Fikret Bila, Milliyet. Öksüz'ün istifasının bir diğer önemli mesajı da tıpkı Yüksel Yalova'nın istifasında olduğu gibi koalisyon liderlerinin programı her şeyin üzerinde tuttuklarıdır. Programla ve Kemal Derviş'le çatışmaya giren bakanların kabineden istifa ettirilerek uzaklaştırılmaları siyasi destek ve kararlılık mesajıdır. Güngör Mengi, Sabah. Dün Bahçeli, alkışı hak eden bir basiretle Enis Öksüz'ün istifasını sağlayarak güvensizlik üreten siyasi sebeplerden birini ortadan kaldırdı. M H P görevini yaptı. Şimdi marifet gösterme sırası Derviş'tedir.